Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber akşamın efsane yapacağız. Akşamın yemeği yapacağız. Arkadaşlar bugün Brainrot, ay, pardon. Bugün Roblox'ta Brainrot IQ testi oynayacağız. Evet. Bu adam bize IQ testi yapacak. Yardımcını seç diyordu. Von'u alalım. Von. Von'u aldık. Common'muş. Common. Yani yaygın. Allah. Tamam. Hep böyle oluyor. Çok bug oluyor. Ali ya diyor ki bıdı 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 konuşuyor işte. Diyor ki her kapı geçtiğinde bir tane bir tane IQ vereceğim diyor. 5 kattan oluşuyormuş diyor. He. Salıyorum şu anda ama. 134 IQ, en sonunda 134 IQ'un olacak diyor galiba. Full IQ'un olması lazım diyor. İyi mi diyor. Tamam diyor, başla diyor galiba. Tamam, başlayalım. Tuvalete otur. Ya bu nasıl oyun ya? Gene başladık troll bir oyuna ya. Full troll ya. Bak kakalarla geldik. Torch into bıdı bıdı. Torch'la bir şey yapacağız diyor. Bu ne oğlum? Her oda geçtiğimizde böyle dışkılarla bir şey yapacağız değil mi? Buraya basıp
Yes, yes, yes.
kolay. Ama yani her seferinde bok olarak dönmek istemiyorum ya. Kod diyor. Buyla buymuş. Çok kolay. Bu mu IQ? IQ testi mi oğlum? Daha zorlarla gelin lan. Ya abi çok IQ'lu birisi olduğum için. Ne? Torçlara dokunma diyor. Easy man. Ya kolay arkadaşlar. Kolay kolay. Evet.
Yes, yes, yes.
100 100 100 falan filan diyor da 5 IQ olduk. Ya bok düşüyor kafama. Diyor ki şu mangoyu buraya at ki ağırlık olursun ve kapı açılsın, sen de bir şey ol git diyor yani. Aa, labirent. Labirentin kuralıdır. Hep sağdan git. Hep sağ, full sağ. Aa, eyvah. Evet, hep sağ değilmiş. Hep sol diyelim. Hep sol, hep sol, hep sol. Hep sol. Evet, hep sol işe yaradı. Hep sol. Hep sol. İşte bu. Hep sol taktiği. Hep sola gittik ve bulduk. Kodu bul diyor. Ha ha ha. Çok zor. De neydi lan?
Oğlum bu ne ya? <laughs> 8 IQ oldu ama bak yoluna gidiyoruz ya hep. Kastı lan. Ne diyor? Öldüm. Onlara dokunmayacakmışım. Aa, zıplayamıyorum. Bu odada zıplanmıyor. Diyor ki you cannot jump in the room. Bu odada zıplayamazsın. Ya abi İngilizceyi konuşturuyoruz. Kodu bul. Eyvah. Bedrock mı lan bu? Yok, çakılmış. Ama ben enayi mi? It's code. Şimdi çıkışı da bulmam lazım. Şurayı da aç. Çocuk adam. Lucifer Magnus'un galiba. Çocuk adamın büyümüş hali. Uzun adam. Kolaydı. Ona işi olduk. Evet. Bu odada gizli kod var. Niye beni uğraştırıyorsun kardeşim? Gıda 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 o ve çirkin plankton. Evet. Kolay. Hep boklarla çıkıyoruz. Kod saklı değil diyor. Bir tane ne? Bir tane şeyin içinde mi diyor? Ne diyor? Buraya ittirmek lazım. Bir açsana ya. Ben bunu nasıl çıkartacağım lan? Kodu da bulamıyoruz. Eyvah! Sandıkların içinde mi yoksa? Ne yapmam gerekiyor lan? Şey bulamıyorum.
Yes, yes, yes. Oh my god.
Burayı açıyormuş. Biz bu yardımcıyı aldık da biz ne boka yarayacak lan bu? Arkanda dolaşıyor sadece.
12 IQ oldum. Oyuna devam eder miyim bilmiyorum ama öldük. Oyuna devam eder miyim bilmiyorum ama Poppy Playtime'a başlamayı düşünüyorum. Ya ama Poppy Playtime 1'den 3'e kadar. Ama 3'ü benim telefondan olmadığı için 3'ü şeyden oynarım. Roblox'tan. Çünkü Roblox'ta var. Ama yine mi en baştan? Lan ne oldu ya? Oğlum ben noob muyum lan? Ben noob değilim. <laughs> Delireceğim. Oğlum bana ne oluyor? Ne yaptınız lan bana? Oğlum oradan oraya nasıl zıplanmıyor ya? Kafamı vurdum. Kafamı da vurdum. Çok güzel. Geç artık burayı. Bak burası da var. Burada ölünce en baştan başlatıyor. Bok var bir de. Yani üçü sizin için yüklemeye deneyeceğim ama yüklenmiyor valla. Find Kayı. Kayı'yı bul. Kayı kim acım? Kayı kim? Kayı. Kayı. Kayı bu muymuş?
Yes, yes, yes. Oh my
Yes, yes, yes. Oh my god. Nasıl bir trollsün ya? Ne yapacağız? Elmaslara tıkla. <gasps> Tuma sıçtım. Şerefsizlik. Lan oradaymış.
Yes, yes, yes. Oh my god.
Evet 15 IQ olduk. 20 dakikalık video. Bu arada bir tane takipçimiz istemişti ve bir tane Evil Emily Moves'tı galiba. Google Play'de yok. Hani onu geçtim, Huawei'de de yok. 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 Lan. Yok. Yani beni dinlemiyor musun? Al şu Beşiktaş logosuyla konuş Twente'yi yeniden.
Ne yapacağım? Steel body. Nasıl geçeceğim? Bu ne oğlum? Aa. <laughs> Kafa atmamız lazımmış. Ama iki kere üst üste yapmaz. Ben 2 saattir basmaya çalışıyorum. Bu sefer bas. Ya abi. Ya abi ne bu çocuk ya. Oh hemen. Gıda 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 o abin married alone no what it kongom what it go what it kongom the lado gıda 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 o abin married. Ne diyor? 7. Ama burada 6 tane var. 6 tane tablo var. 7 ne oğlum? Ne yapmam gerekiyor? Düşürmem mi lazım bir tanesini? O I I I. Şerefsiz O I A I.
Yes, yes, yes. Oh my god.
O I A I bizden kayıyı saklıyormuş. O I I A I O I I I A I. Hayır O I A I değil. O I O I tamam. Ya oğlum uğraştırma ya. Çıkıyorduk, çıkıyorduk, çıkıyorduk ama buraya kadar geldi. Madem. Ya şuraya. Lan nereye, nereye? Şuradan çıkartacağım bunu. Ama bacım. Mango. Mango. Ben yine söylerim seni ha. Açılmış gibiydi. Ya. Ya bununla uğraşacağımıza oradan iş yapsaydık kesin şu anda çıkmıştık bu odadan ya. Hayır bak nereye gidiyorsun? Evet 18 aşı olduk. 11 dakikada. He. Follow him. Ne oğlum? Ya oğlum bu ne ya? Ne yapıyorsunuz ya? Yine düştüm, dur. Bekle beni. Ama oğlum görünmez yol. Sevmiyorum ben. Ne?
Yoldan düştük. Ne dediğini hiç anlamıyorum, o yüzden de cook diyeceğim. Ya anlamıyorum seni. Ya ama. What the Sigma. Hadi bakayım.
Yes, yes, yes.
Kendine skip aldık. No, hayır hayır. Nereye lan? Sen de. Chill. Ya ama bunu yapma işte. Bana bunu yapma ya. Ya seni biliyorum. Oyunu tanıyorum. Bok çöp. Sen şaka yapıyorsun ya. Zıplama yok. Hayır. Tamam, easy. Easy. Ha ha ha. Oha, değdim, yine değdim galiba ama. Hadi.
Yes, yes, yes.
Al ondan.
Oh my god.
Ne kadar troll bir oyun ya. Hadi bakalım. Random power ne ya? Aha. Ne yapacağım lan? Sen ciddi olamazsın.
Çok zor. Eyvah. Lan oğlum dönme. Mango mango. Eyvah. Nasıl yapacağım ben onu? Ben onu nasıl yapayım? Nasıl yapacağız? Bir. Aa dur. Git de dur yani biraz. Biz de bekle. Saçmalık. Lan ne? Ay senin. <gasps> Dur saydım. Ben burada 20 dakikayı doldururum. Evet. Mango var ya, en nefret ettiğim meyve artık. Lan ağzına edeyim, ağzına edeyim kakamı. Durmuyor ki, karakter de durmuyor acım. Abiyim ben şimdi yani. Baksana salak salak. Uy! Geri geri geçti. Hadi bakayım. Yani skoru başaracağız ya. <laughs> Ay senin bokuna. Bana ne ya? Ne? Dur şunu deneyeceğim. Oraya değdiğimiz an ölüyoruz, evet. Ay senin mangona ya. Ay senin mangona. Harbi diyorum. Ay senin mango sevdana. Ama mango gitmiyor ki kardeşim yani. Küsmüş. Ne yapayım? Küsmüş. Küsme bana. Hayır gitme işte. Gitme. Gitme kal. Lan oğlum gitmeni bekliyorum. Aa, git lan. Git lan. Git lan. İstemiyorsun lan, beni de al ama git de beni de al işte, beni de. İki katız.
İki kat hız ne işime yarayacak bilmiyorum ama daha fazla işimizi inşallah daha fazla zorlaştırmıyordur. Değil mi? Galiba öyle. Yani benim şansıma burada kullanmak geldi aklıma. Yuh. Bu sefer de çok zıplıyoruz lan. Öldüğümde gidiyormuş. Okey. İki tane oldu bu. Ne yaparım? Buraya atarım. Sonra 2x alırım buradan koşarım. Hayır ya. Yapmıştım bir şeyler. Denemiştim. Gitti. Geri gel. Geri gel. Geliyor biraz. Hayır. Aklıma bir şey geldi. Ya hayır ya. Mantıklıydı ya. 20 dakikada 26'ya geldim. Ben var ya. <laughs> Ben hiçbir şey yapamam. Ben var ya, ben bu oyunda tıkalı kalırım. Lan gitme. Gitme ne, gitme. Lan git lan, gitme. Oraya gitme, buraya git. Beni de al. Hayır ama nasıl gideceğim oğlum? Daya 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 daya. Ay senin. Ama abicim oraya dersem nasıl yapacağım lan? Değil miyim? Tamam da nasıl yapayım oğlum o zaman? Çok zor.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Bu da bir işe yaramadı zaten tipiniz. Neyse. Daha fazla kalırsam büyük ihtimalle telefon C şeklini aldı ya. Telefon L şeklini alacak. Hadi bay bay. Özür dilerim bu arada takipçim.